Merhaba arkadaşlar. Biz hep söyledik, hep söylemeye devam edeceğiz. Olası bir erken genel seçim öncesinde artık E Y T yasası çıkacak. Biliyorsunuz son günlerde AK Parti kanadından da iktidar tarafından da E Y T mağdurlarına yeşil ışık yakılmıştı. Hani asgari ücrete güzel bir zam yapılmış, emekli maaşları en düşük iki bin beş yüz liraya eşitlenmiş, üç bin altı yüz ek gösterge de eli kulağında demiştik. E Y T meselesinde yine AK Parti içinden, grup başkan vekillerinden biz E Y T meselesini çözeceğiz. iki bin yirmi iki yılın içinde çözeceğiz. Bu konu artık rafa kaldırılacak söylemleri gelmişti ve iktidara yakın gazetelerden, televizyonlardan çeşit çeşit yeni makaleler, videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. E Y T için beş formül söylemiyle aslında iktidara yakın gazeteler, televizyonlar iki bin yirmi iki ortalarında neler yapılacağına, ne olacağına dair ipuçlarını bize veriyor arkadaşlar. Sabah gazetesinin haberi. beş formül şimdiden masada arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Bu güzel bir duyum. Bu güzel bir kulis bilgisi diyebiliriz. En azından E Y T hakkında çalışılıyor. En azından E Y T hakkında artık formüller masada. Kısmi emeklilik formülü, emeklilik için yaş yerine sigorta ve süresi bakılmaksızın formül verilebilir. Kademeli emeklilik formülü, prim tamamlayarak emekli olma formülü ve emekliliğe kadar maaş kesintisi emeklilik şartları tamamlandığında, yani şu anki emeklilik yaşınız tamamlandığında maaş kesintisiz devam edilmesi, yani Finlandiya formülleri gündemde. Ama şimdiden size sormak istiyoruz. Zaten E Y T Derneği'nin de sürekli olarak dile getirdiği konu. Biz formül falan istemiyoruz. Biz doksan dokuz öncesinde elimizden alınan bütün haklarımızın iade edilmesini istiyoruz diyorlar. Yani aslında o zamanki A B O oranlarıyla emekli olmayı istiyorlar arkadaşlar. Bu zor bir şey değil. Aslında doksan dokuz yılı gecesinde yapılan o yasa tasarısının, yasanın bir maddesini yürürlükten kaldırarak aslında o günkü haklarla bugün E Y T mağdurlarının emekli edilmesi gündeme gelebilir. Ama şöyle bir durum var. İktidar da bunu düşünüyor olabilir. Yarın öbür gün biz bütün haklarını E Y T mağdurlarının verirsek geçmişe dönük haklarını da talep edebilirler. Bunun için davalar açabilirler. Bunun için Anayasa Mahkemesi'ne bile gidilebilir. Ve hatta hatta E Y T mağdurlarının haklarını verdiğimizde, bunların yasasını çıkarttığımızda Staj ve çıraklık sorunu olanlar da mahkemeye gidebilir diye düşünebilirler arkadaşlar. O yüzden dediğimiz gibi bu formüllerin ortada olması en azından iktidarın bir şeyler yapacağını göstergesidir. En azından seçim öncesi bile olsa artık E Y T mağduriyetinin giderileceğinin göstergesidir arkadaşlar. Biz heyecanla bekliyoruz. Bugün yarın yine güzel haberler, yine güzel açıklamalar mutlaka gelecektir. Bugünkü gündem biliyorsunuz Sezen Aksu'nun şarkısı oldu. Hani bunu gündemi değiştirmek için yapılan bir hamle olarak düşünenler var. Bunun üzerine açıklamalar yapanlar var. Biliyorsunuz bizim gündemimiz ekonomi, enflasyon, kur rakamları, mazot fiyatları ne yazık ki aldı başını gidiyor. Ne yazık ki bu rakamlara insanların alım gücü yetmiyor. E Y T mağdurları da aslında işsiz kalmış, ilk işten çıkarılacak kişiler, düşük maaşlarla geçinmek zorunda olacak kişiler. Hani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ya, bunların haklarını versek bunlar çift dikiş yapacak, yeniden işe girecekler. Ne yazık ki şu an normal emekliler bile çift dikiş yapmak zorunda kalıyorlar. Kiralar almış başını gitmiş. Enflasyon rakamları hiç öyle TÜİK'in açıkladığı rakamlara benzemiyor, yanından bile geçmiyor. İnsanların alım gücü yerlerde sürünüyor arkadaşlar. Biz istiyoruz ki en düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlensin. Tamam, iki bin beş yüz lira yaptılar. Kötü mü? Hayır değil ama asgari ücret olması lazım. Biz istiyoruz ki iki bin sonrası emeklilere bir intibak zammı yapılsın. Staj çıraklık mağdurlarının hakları verilsin. E Y T mağdurlarının hakları doksan dokuz öncesi A B O oranlarıyla beraber verilsin. Ki bu insanlar çift dikiş yapmak zorunda kalmasın. Umuyoruz arkadaşlar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda olası bir erken genel seçim adımıyla beraber belki de A B O oranlarının tekrar yükseltilmesi hakkında bir düzenleme de yapılabilir. Belki de şu anki emeklilerin maaşlarının refah payının arttırılması adına bir düzenleme yapılabilir. Bunun için AK Partili milletvekilleri, hatırlarsınız önceki seçimden sonra yerel seçimlerde hatırlıyorsak tam olarak ekonomi ve E Y T mağduriyeti üzerinden biz oy kaybettik demişlerdi Kızılcahamam kampından sonra. Birçok büyük, büyük şehri kaybetmişlerdi. Bunun sonucunda da aslında bugün atılan adımların o zamandan gelen bir düşünce olduğunu kavrayabiliyoruz arkadaşlar. üç bin altı yüz ek gösterge yılların sözüydü. Asgari ücrete yapılan yüzde ellilik zam zaten son zamanlarda gerçekleşen, dünya genelinde gerçekleşen diyelim, yüksek enflasyon, yüksek emtia fiyatlarının bir sonucuydu. Tabii ki dört bin iki yüz elli liralık açıklanan rakam şimdiden eridi diyebiliriz arkadaşlar. Ne yazık ki.
En düşük emekli maaşının iki bin beş yüz lira eşitlenmesi, hazine desteğiyle eşitlenmesi kötü değil, iyi de değil. Bizim beklentimiz az önce belirttiğimiz gibi asgari ücret olmasıydı. Yine geldik emekli maaşlarına verilen, emeklilere verilen bayram ikramiyeleri. En son bin yüz lira yapılmıştı arkadaşlar. Enflasyon oranı da artırılarak. Bakalım bu senede aynı şekilde enflasyon oranı da artırılacak mı? TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı yüzde otuz altı idi. bin yüz liranın yüzde otuz altısı nereden baksanız dört yüz lira, dört yüz elli lira yapar. Bu da aslında emekli maaşlarına veren, emekliye verilen bayram ikramiyelerinin bin beş yüz liraya çıkartılması demek. Umuyoruz bu düzenlemeler yapılır. Umuyoruz. En başta E Y T mağduriyeti giderilir. Arkasından emeklilere verilen haklar tekrar düzenlenir. Arkasından asgari ücretlinin alım gücü daha fazla arttırmak için daha güzel şeyler yapılır arkadaşlar. Bu insanlar sosyal yardımlarla geçinemeyecek duruma gelmiş insanlar. Tamam, geçtiğimiz günlerde bir yasa çıkarılmıştı. Asgari ücret ve asgari ücretin altından maaş alanların katılım bankalarından eğer maaşlarını alıyorlarsa bu maaşlara icra yapılmayacak. Bunlara haciz işlemi uygulanmayacak diye bir Katılım Bankaları Birliği açıklama yapmıştı. Biz bu açıklamayı aslında tüm bankalardan gelmesini bekliyoruz. Çünkü emeklilerin maaşlarına yapılmayan icra takibi, icra işlemleri asgari ücretliye de yapılmazsa bizce çok iyi olur. En azından insanlar kıt kanaat geçindikleri o maaşlara eksiksiz ulaşabilir arkadaşlar. Umuyoruz yakın zamanda E Y T mağdurları, emekliler, asgari ücretliler, çalışanlar için yeni müjdeli haberleri, yeni müjdeli duyumları sizlerle paylaşırız. Biliyoruz siz de çok beklenti içindesiniz. Özellikle E Y T mağdurları şu an beş milyona yakın kişi acaba ne zaman emekli olacağız? Bu E Y T yasası çıkarsa kime denk gelecek, kime bu haklar verilecek diye soruyorsunuz. Dediğimiz gibi gazetelerde, televizyonlarda yayınlanan, özellikle iktidara yakın gazete televizyonlarda yayınlanan bu formüller yakın zamanda mutlaka E Y T Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak'la beraber bir masa etrafında toplanılıp konuşulacaktır. Mutlaka bunlar hakkında bazı adımlar atılacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi de aşağıdaki yorum bölümünde, özellikle beklentilerinizi, bu söylemler, bu açıklamalar size samimi geliyor mu arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.